Şu hayattaki en güzel hislerden bir tanesi sabah evden çıkarken sıktığım parfümün gece hala burnuna geliyor olması. Bu tarz parfümleri tabii ki kendime saklayacak değilim. Sonbahar kış aylarına inanılmaz yakıştırdığım, çok kalıcı, çok da iltifat alan parfümler serisine başlıyoruz birlikte. Initio Narcotic Delight. Mükemmel bir vişne ve baharat kullanımı olduğunu düşünüyorum parfümde. Yumuşacık bir vanilya tütün tabanına yerleşen vişne, gül, pembe biber ve konyak. İçkimsi havada bir vişne kokluyorsunuz. Baharatlarla da iyice derinleşmiş. Stil sahibi ve çekici bir karakter çağrışımı var. Ünlü Nomad Sumo Oriental. Tüm ortamı ele geçirecek, böyle başrol olacak bir parfüm bu. Tonka ve sandal ağacının o sıcak tütsülü hissiyatı hakim. Kakao, rom ve parfümün kalbine yerleşen o patchouli derinliğiyle niş parfüm deneyimini sonuna kadar yaşatıyor size. Kadında da erkekte de çok güzel duruyor. İnsana kendini güçlü hissettiren bir kokusu var. Penhaligon's Changing Constance. Anlattıklarım arasında en feminen ve en tatlı kokan parfüm bu. O gurmant havayı, lezzetli havayı size sonuna kadar yaşatıyor ama çocuksu bir gurmantlık değil bu ve çok dozunda. Tuzlu karamel ve vanilya. Normalde tuz notasına çok mesafeliyim ben ama buradaki kullanımına bayılıyorum. Eğer feminen, tatlı, biraz da gösterişli bir parfüm arıyorsanız da buna şans verebilirsiniz. Part ikide görüşmek üzere. Daha fazla parfüm yorumu için beni takip etmeyi unutmayın.